Daha ilişki de son altı burada normal derecesi. Yükselcik Mahallesi Organize Sanayi sekizinci Sokak yirmi üç Oda'da. İnsan kaynaklarıyla görüşüldü. Şahıs Temmuz ayı itibariyle çıkış verilmiş. kırk beş yerine bilgi verdik. Burada.
E, Perşembe günü mesai çıkışında saat beş gibi e, hastaneden, poliklinikten çıkarken Muhammed'le e, hastanenin kapısında, girişinde karşılaştık. Orada oturduk, çay içtik, muhabbet ettik biraz. Ondan sonra ben eve geçtim. E, kendisi de e, nöbetçiydi çocuk acilinde. Nöbet devir almaya geçti. Ve e, hani nöbeti tuttu. Yalnız sabah çıkarken, hani çıktıktan sonra diyeyim, e, haber alamadık onu. Şimdi üç ya da dört tane şahit var, görgü şahidi. E, evden çıkmış, elinde seccade varmış. Zaten Cuma'ya gidiyormuş. E, giderken Yörünge tarafında, Yörünge Camii tarafında e, bir tane transportör aracı gelmiş. İçinden dört kişi inmiş maskeli. E, zorla almışlar, arabayı bin, bindirmişler. Sonra araba biraz ilerlemiş. İki kişi daha binmiş arabaya. Sonra e, Studio Home dediğimiz ya da işte e, Ankara e, yolu istikametinde devam etmiş araba. Muhammed hani dört dörtlük diyebileceğimiz bir e, arkadaşımızdı. E, kendisi hafız, e, namazında niyazındaydı. Hani çok iyi bir çocuk, çok iyi bir abimiz diyeyim, çok iyi bir doktor. E, hiç kimseyle husumeti yoktu, sıkıntısı yoktu. Öyle biriydi yani. Yok, hani e, en kısa zamanda bulunmasını istiyoruz. Hani e, bir doktor e, kolay yetişmiyor. Hani zaten e, az kaldı mezun olmasına. İnşallah sağ salim geri döner bize.